Kendinizi tanıtın. Kimsiniz, nesiniz, ne yapmak istiyorsunuz? Hadi.
Benim adım Ela.
Benim adım Ela Duyu.
İlk videomuz deney olarak gelecek.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz falan sloganımız yok mu hiç?
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Elalar TV'ye hoş geldiniz.
Elalar TV'ye hoş geldiniz.
Bu bir test videosudur değil mi?
Bu bir test videosudur.
Bundan sonra atacağı özel.
Bundan sonra bir sürü video atacağız ve bize beğenip abone olmayı unutmayın, değil mi?
Evet.
Kaç milyon abone olmamız lazım 5 günde?
Kendinizi tanıtmadınız ama kaç yaşındasınız, nelerden hoşlanıyorsunuz?
Benim adım Ela, 11 yaşındayım.
Benim adım Ela Duyu. 4 yaşındayım.
Nelerden hoşlanıyorsunuz?
Benim en sevdiğim şey futbol oynamak.
Neler yapmak hoşunuza gidiyor?
Futbolla ilgili video da gelecek.
Ben söylemeyeceğim.
Sen nelerden hoşlanıyorsun Yadro?
Ben hiçbir şeyden hoşlanmıyorum.
O Catnap izlemekten hoşlanıyor <laughs> arkadaşlar.
Ela Hanım, Catnap şarkısını söyler misin?
Hadi söyle.
Söyleyeceğim. Ama açmanız lazım işte.
Tamam.
Açmamız lazım.
Neyse, bu videoyu şimdilik böyle bir sonlandıralım.
Bu videoyu şimdilik sonlandıralım. Zaten videolarımız gelecek. YouTube kanalımızın adı Ela TV.
Ya ama baba.
Ela TV değil, Elalar TV.
Pardon, Elalar TV'yi karıştırdım.
Tamam, hadi herkese öpücük gönderin, kapatıyoruz.